Herkese merhabalar. Bugün çok kolay ve pratik, hatta bedava sayılabilecek bir damlama sistemini birlikte göreceğiz inşallah. Ee, birazdan e, bulmuş olduğumuz çevreden bidonları doldurarak damlama sistemini yapacağız. Bu elimdeki matkabı kullanarak bidonları doldurduğumuz suyla birlikte damlama sistemi yapacağız. İlk başta e, boş olan bidonlarımızı dolduracağız. Ardından damlama sistemini nasıl yapıyoruz yavaş yavaş öğreneceğiz. Evet, boş su bidonlarımızı suyla doldurduk. Şimdi ağzına kadar su doldu. Şimdi matkap yardımıyla, şarjlı matkap yardımıyla altlarından ufacık bir delik delerek damlama sistemiyle yavaş yavaş ceviz fidanlarını sulayacağız. Ee, özellikle akşam saatlerinde yapıyoruz bu işlemi. Özellikle akşam serinliğinde sabaha kadar yavaş yavaş damlayarak e, cevizini kuvvetli bir şekilde besliyor. Delme işlemini yaparken şuna dikkat ediyoruz. Özellikle en alt kısmından yapmıyoruz ki toprakla buluşup deliği tıkamasın ve damlama sistemi devam etsin. O yüzden hafiften biraz yukarıdan yapıyoruz ki çamurlar kapatmasın diye deliyoruz şarjlı matkapla. Şu şekilde. Biraz yukarıdan yapıyoruz. Evet, bu şekilde görüyorsunuz, çok ince bir şekilde. Bir de deldikten sonra bu damlayan kısmı ta dibine getirmiyoruz. Buna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Fidandan böyle birkaç karış uzakta yapalım ki fidanın kökünü çürütmesin. Bu da çok önemli bir e, ayrıntı. Çünkü e, fidanın kökü daha hassas olduğu için aşırı suda çürüme yapabilir. Evet, damlama sulama sistemi bir diğer yöntemlerinden bir tanesi de küçük beş litrelik bidonları su doldurduktan sonra bu şekilde ceviz fidanının dibine yerleştiriyoruz. Ve e, şu şekilde dibine yerleştirdikten sonra biraz yaklaştıralım kamerayı. Şu şekilde kapağını hafiften aralıyoruz ve şu şekilde damlama sisteminde yavaş yavaş damlıyor. Evet, görüyorsunuz damla damla akarak su yavaşça fidanı sulama işlemi yapıyor.
Evet, ceviz fidanların ilk senesi olduğu için aralarına biz nohut ektik. Nohutları da bu bir ay içerisinde toplamaya başlayacağız inşallah. Evet, bu sulama sistemini aynı şekilde domates, biberlere de ek yapabiliyoruz ayrıyetten. Sadece fidanlar için değil, diğer domates, biber, zerzevatı için de kullanabiliriz. Bu şekilde bir sürü bidonu doldurarak dibine koyduğumuz zaman bu şekilde damlama sistemiyle domateslerinizi sulayabilirsiniz.